Bugün stüdyomuzun konuğu kariyer koçu, yönetici ve takım koçu Fatma Aktaş.
Biz kariyer koçluğu tarafında insanlara yönlendirme yapamıyoruz. Bu noktada biz koçluk tarafında kişinin mevcut potansiyelini dışarıya çıkarmaya çalışırken danışmanlıkta belli bir sorunu çözme yönünde aslında ilerliyoruz. Aralarındaki temel fark bu. Aslında kişi koçluğa başladığı zaman o engelin kendisi olduğunu görmeye başladığı zaman bazen çok kötü hissedebiliyor. Hoşuna gitmiyor o durum. Sonrasında diyor koçluk bana iyi gelmiyor, ben sevmedim, devam etmeyeceğim deyip orada ayrılabiliyor. Bir şeyleri bazen yapamadığımız zaman hemen aslında kendimizi yargılıyoruz. Ben başarısız mıyım? O durumlarda ben öncelikle bir kendime izin veriyorum. Böyle bir birkaç gün bir dinleniyorum. Başarısız insan sayısını öncelikle kendimle birlikte eksi bire düşürüp daha fazla başarılı insan sayısı arttırmak istiyorum. Bununla ilgili birçok seminerler, eğitimler vermek istiyorum. İnsan kaynakları tecrübem bulunduğu için kariyer tarafında ve yönetici ve takım koçluğu tarafında hem çalışanların bakış açısına hakimim hem de şirketlerin bakış açısına hakimim. Bunlara hakim olup ortaya harmanlayıp bir koçluk yapıldığı zaman da çok daha büyük etkilerinin olduğunu düşünüyorum. Sizin sayenizde şu durumdan şu duruma geldim. Sizin sayenizde şunu başardım. İşimin en keyifli, en sevdiğim yanı ve işimi yapmamın da temel sebebi aslında.
Gençlerin ve Halkın kanalı Üniversite T V'den herkese merhaba. Bir mesleki gündem programıyla yine karşınızdayız. Bugün stüdyomuzun konuğu kariyer koçu, yönetici ve takım koçu Fatma Aktaş. Hoş geldiniz Fatma Hanım.
Hoş bulduk, merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Peki, bizler sizleri biraz da olsa tanıma fırsatını elde ettik. Fakat ekranı başındaki izleyicilerimiz için kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii, ben Fatma Aktaş, kariyer koçu, kariyer danışmanı, yönetici ve takım koçuyum. Aynı zamanda şu anda Mümin Sekman'ın Başarı Eğitmenliği Yetiştirme Programı'na seçilen on kişiden biriyim. Yakın zamanda da eğitimlerim başlayacak. Yakında başarı eğitmenliği şapkamı da alacağım. Bunun için de heyecanlıyım. Bu şekilde kısaca bahsedebilirim.
Gerçekten çok güzel. Peki, e, bu konuma gelebilmek için, e, nelerden geçtiniz? Zorlu muydu bu yollar? Kolay mıydı sizin için?
Aslında hiç kolay diyemeyeceğim. Çok zor süreçlerden geçtim. Halen de geçiyorum. Ben öncelikle Bülent Ecevit Üniversitesi İnsan Kaynakları Yönetim Bölümü ön lisans okudum. Sonrasında okulum tatmin etmediği için Sakarya Üniversitesi İnsan Kaynakları Yönetim Bölümüne geçiş yaptım.
E, ama okulumla birlikte hep aslında kendime staj imkanları yarattım. Okurken yine yarattığım staj imkanları bana iş imkanları doğurdu. Hep okurken de aynı zamanda çalışmaya başladım. E, böyle hafta içi hem işe gidiyordum, akşamları derse gidiyordum, hafta sonları derslerime çalışıyordum. Bu böyle yoğun süreçlerden geçtim. E, iş hayatına atıldıktan sonra da hep her gün kendimi daha fazla nasıl geliştirebilirim, ne yapabilirim, kendime ne katabilirim, kendime kattıklarımı insanlara nasıl e, öğretebilirim, onlara nasıl katkı sağlayabilirim düşüncelerindeydim hep. E, hep C V inceleme projeleri, mülakat koçluğu projeleri yaptım. Gönüllü olarak birçok insanın C V'sini inceleyip, e, mülakatlara hazırlayıp iş bulma süreçlerinde destek oldum. E, sonrasında kariyer koçluğu hedefim vardı. O süreçte de yine işimle birlikte hafta sonları da dahil bir altı ay kadar full aslında haftanın yedi günü hem çalışıp hem derslerime girerek koçluk sertifikalarımı da aldım. Bu şekilde aslında bayağı zorlu süreçlerden de hala geçiyorum. Sürekli kendimi geliştiriyorum. Şu anda da bir ünvanlama sınavlarımız oluyor bizim I C F tarafında. Başvuru yaptıktan sonra bir beş yüz seans, yüz yirmi beş saat ders eğitim görme zorunluluklarımız var. Onları tamamlayıp ünvanımı almak için halen de çalışmaya devam ediyorum.
Azminiz ve başarınız beni, e, oldukça şu anda size hayran bıraktı. E, gerçekten emek vermeden yemek olmuyor diyorlar ya, muhakkak ki zorlu yolları, e, aşmak da aslında aştığınızda da çok keyifli bir hal alıyor.
Kesinlikle öyle. O yüzden hiçbir şey kolay değil. Şu anda da üniversite T V gündemindeyiz.
Muhakkak.
Ben buradan izleyen bütün hani öğrencileri de gençlere de ya da kendine geliştirmek isteyen bütün insanlara da bir şey istiyorsak gerçekten çabalamamız lazım.
Evet.
Emek vermemiz lazım. Emek vermeden maalesef hiçbir şey olmuyor.
Evet, çok doğru bir söz söylediniz. Gerçekten emeksiz hiçbir şey olmuyor. Zaten emeksiz geldiğimiz yerlerde kalıcı da olamıyoruz açıkçası. Peki, e, kariyer koçluğu ve kariyer danışmanlığı arasındaki fark nedir acaba Fatma Hanım?
Biz kariyer koçluğu tarafında insanlara yönlendirme yapamıyoruz ve genelde de uzun vadeli aslında süreçler oluyor kariyer koçluğu.
Hı hı.
Kariyer danışmanlığında daha böyle kısa bir sorun üzerine kişi gelebiliyor ya da belli bir hedefi doğrultusunda o hedefe nasıl ulaşmak istediğine dair danışmanlık isteyebiliyor. Bu noktada biz koçluk tarafında kişinin mevcut potansiyelini dışarıya çıkarmaya çalışırken danışmanlıkta belli bir sorunu çözme yönünde aslında ilerliyoruz. Aralarındaki temel fark bu.
Peki, e, yönetici ve takım koçluğu arasındaki, e, bu yapılan çalışmalar nedir? Yani nelerle uğraşıyorsunuz? Nasıl, ne tür çalışmalar yapıyorsunuz?
Biz yönetici ve takım koçluğu tarafında daha çok aslında kurumsal süreçlerde çalışıyoruz. Şirketlerdeki mevcut ekiplerin verimlerine bakıp oradaki verimlerini ölçtükten sonra bütün ekibin verimsizliğine sebep olan ana etmenle bunu araştırıyoruz. O ekipler nasıl daha etkin çalışabilir, nasıl verimli çalışabilir, bunları aslında irdeliyoruz. Yaptığımız hem ekip liderleriyle, yöneticilerle görüşmelerde, bazen de ekiplerle toplu görüşmeler yaparak oradaki ana temeli bulup o sorunu ortadan kaldırıp nasıl verimliliği arttırabiliriz gibi aslında çalışmalar yapıyoruz o tarafta da.
Çok güzel. Yine izleyicilerimizin ve gençlerin merak ettiği bir konu var. E, koçluğu kimler alabilir? Nasıl yapabiliriz?
Şöyle aslında koçluğu öncelikle üniversite öğrencileri alabiliyor.
Evet.
Üniversite öğrencilerine biz genelde kendilerini üniversiteden sonra ne yapacağım kısmını hazırlamak için alıyorlar. Ya da derslerinde daha verimli çalışmak için alan öğrencilerimiz de bulunuyor. Kendilerini okuldan sonra, mezun olduktan sonraki sürece hazırlıyoruz. Yine yeni mezunlar aslında bize danışıyor. Yeni mezunlarda da iş arama genellikle bir okulu bitiyor, işte ne yapacağım bundan sonra, nasıl bir süreçten geçeceğim deyip bir kaygı problemi başlıyor. Orada da biz birlikte öncelikle aslında e, hani insanın aslında kurumsal C V aslında bir kurumsal kimliktir. Öncelikle
Kesinlikle evet. Dijital kimlik diyebiliriz. Belki de şu anda daha çok dijitalden de biliyorsunuz online başvurularımız da olduğu için daha çok bir dijital kimliğimiz gibi açıkçası.
kesinlikle orada öncelikle C V, aslında doğru C V ve doğru işe alım süreciyle iş bulmak da kolay.
Hı hı.
E, bu süreçte C V'yi doğru hazırlayıp doğru iş arama yöntemleriyle ilerlediğimiz zaman kişi daha kısa sürede iş de bulabiliyor.
Evet.
E, yine e, kariyer değişikliği yapmak isteyenler bize başvuruyor. E, burada e, hani genellikle e, ya sevdiği işi yapmıyor kişi ya da aslında sev-, yaptığı işi sevmeli. E, bunların arasındaki o sürece bakarak yaptığı işi neden sevmiyor? Aslında yaptığı işi mi sevmiyor yoksa mevcut iş yerinden gelen bir sevmeme mi? Genelde iş yerinde bir sorun yaşadığımız zaman da e, direkt o bizi zamanla köreltiyor ve mesleği, mesleğimizde sevmediğimizi düşünmeye başlıyoruz. Bu dışarıdan göz olarak buna baktığımız zaman e, bu da aslında kişide bir etken yaratıyor. Ya da genellikle şu soruyu çok fazla alıyoruz. E, ben mesleğimi sevmiyorum, okuduğum bölümü sevmiyorum, farklı bir alanda çalışmak istiyorum, çalışabilir miyim? Burada da kişinin yetkinlikleri ve tabii ki çalışmak istediği yere göre e, yapabilir. Şu anda okuduğu bölümü, bölümde çalışmayan birçok insan var. Burada da
Evet, günümüzün sorunlarından biri aslında. Eee, gerçekten okuduğu bölümü yapmayıp farklı bölümlerde çalışmak durumunda da kalabiliyoruz bazen. Ama bu bir yandan iyi, bir yandan da kötü diye düşünüyorum. Hani çift yönlü bakıyorum bazen. Çünkü, eee, farklı alanlarda da başarılı olabiliyoruz aslında. Yani aslında okuduğumuz bölümde yetenekli de olmayabiliyoruz. Eee, aslında içimizdeki cevher farklı bir alanda da ortaya çıkabiliyor.
Bu şekilde de bakıyorum ben aslında. Bir de size sormak istediğim bir şey var yine. Bu koçluk seanslarının insanlar üzerindeki etkileri nelerdir?
Buna da aslında kısa vade ve uzun vadede cevap verebilirim.
Hı hı.
Biz kısa vadede başladığımız zaman koçluğa özellikle de e, biz insanlarda şu çok fazla var. Şunu başaramadım, işte çevremde şu engel oldu. Bunu yapamadım, bu fırsat e, karşıma çıkmadı ya da e, işte param yoktu vesaire, imkanım yoktu gibi hep böyle bir şeylerin arkasına sığınıyoruz. Aslında kişi koçluğa başladığı zaman o engelin kendisi olduğunu görmeye başladığı zaman bazen çok kötü hissedebiliyor. Hoşuna gitmiyor o durum. Sonrasında diyor koçluk bana iyi gelmiyor, ben sevmedim, devam etmeyeceğim deyip orada ayrılabiliyor. O da bir eşik aslında. Kişi tam o eşikten sonrasında devam edip o kendine koyduğu engelleri görüp kaldırmaya başladığı zaman uzun vadede daha etkin, daha faydalı, daha mutlu bir insana dönüşebiliyor.
Hı hı. Çok güzel gerçekten. Peki bu koçluğun faydaları nelerdir?
E, koçluğun faydaları e, öncelikle yönetici ve takım koçluğu tarafından e, başlamak istiyorum. Burada aslında e, şirketlerin daha verimli çalışmaları, çalışanların kariyer hedeflerini anlayıp ona göre bir rota e, oluşturmaları, daha verimli süreçler ve etkin süreçlerde aslında faydaları oluyor. Ve günümüzde de şu anda insan odaklı bir perspektif var aslında. Bir Harvard Business'ın yakın zamanda hem İ K zirvesi hem de mentörlük zirvesine katılma imkanım da oldu. Artık gündemimiz insanları nasıl elde tutabiliriz? Pandemiyle birlikte de bu çok fazla arttı çünkü çalışma hayatımızda değişiklikler girdi. Hibrit çalışma yöntemleri, uzaktan çalışma yöntemleri hayatımıza girdi. Bu değişen dünyaya ayak uydurmak için de aslında koçluk almalıyız. Bu süreçteki değişimlere nasıl ayak uyduracağız?
Evet.
Nasıl verimimizi artıracağız? Nasıl etkin bir hal alacağız? Ve aslında günümüzdeki kariyer hayatımız bütün hayatımızın birçoğunu etkiliyor. Genellikle ilişki koçluğu tarafında çok fazla duyuyoruz. Hani kariyer koçluğunun çok gündemde olduğunu duymuyorum üzülerek. Ama kariyer hayatımızın, bütün yaşamımızın büyük bir kısmını oluşturuyor. Daha mutlu çalışmak, yaptığımız işi sevmek ya da sevdiğimiz işi yapmak çok büyük önem arz ediyor. O yüzden hani kariyer koçluğuyla bunları elde edebiliriz aslında.
Çok güzel gerçekten. Yani dediğiniz gibi kariyer koçluğunu daha çok hani yaşam koçu olarak biz, e, e, koçluğu duyduk. Öyle söyleyebilirim size genel olarak. Ama o kadar önemli bir, e, meslek mensubusunuz ki çok değerli bir alan aslında. E, umarım ilerleyen günlerde bunun da kıymeti bilinir. Peki kurumların, şirketlerin bir iç koçla çalışmasının faydaları neler olabilir?
Ee, öncelikle teşekkür ederim güzel söylemleriniz için. Ee, İç koçluk tarafında da aslında az önce de e, bahsettim, artık insan odaklı bir perspektif var.
Rica ediyorum. Hı hı.
Biz insanları nasıl elde tutabiliriz e, sorusunu artık gündemde tutuyoruz şirketlerde.
Evet.
E, bu insanları nasıl mutlu bir çalışma ortamı yaratabiliriz? Nasıl çalışan memnuniyetini arttırabiliriz? Turnover oranımızı nasıl düşürebiliriz? Bir iç koçla çalışıldığı zaman da aslında kişi oradaki e, kariyer basamaklarını görüp kendisini kariyer yolu belirlemede, etkin çalışmada birçok fırsatı da elde etmiş oluyor. Böylelikle hem kişinin şirkete bağlılığı daha artıyor ya da bu koçluk sayesinde kişi oradan ayrılmaya karar da verebiliyor mevcut şirketinden ama bu da şirkete uzun vadede fayda sağlayacak bir şey, emek harcamamış oluyor. Ya da kişileri yönetici pozisyonlarına, daha üst pozisyonlarına yine iç koçla birlikte hazırlıyor. Ve dış koç yerine iç koç olarak çalışmanın bir diğer faydası da şirkete çok fazla hakim oluyor kişi. Şirkete hakim olduğu ve çalışanlara da hakim olduğu için o süreci daha kolay ve etkin yürütüyor aslında.
O zaman şöyle diyebiliriz, aslında performansı da arttıran bir durum söz konusu oluyor.
Kesinlikle.
Eee, daha güzel ve daha kaliteli bir yol izlemesine de sebep olacak bu şirketlerin. O zaman muhakkak bir kariyer koçuyla çalışsınlar mı, bir iç koçla?
E, şu an zaten günümüzdeki birçok kurumsal şirket iç koçla çalışmaya başladı.
Evet.
E, bunun, bunun kesinlikle çok daha artacağını da ben düşünüyorum.
Çok güzel o zaman gerçekten. Evet.
E, çalışmayan şirketlerin de bir an önce bu yöndeki araştırmalarını yapıp, e, çalışmalara başlamasını öneriyorum.
Kesinlikle çok güzel olacağına inanıyorum ben de. Çünkü bir yol göstericinin olması, belli stratejileri, eee, düşünerek, belli planlarla ilerleyen ve gerçekten çalışanına da bir koçluk yapan, orada biliyorsunuz süreci yöneten birinin, eee, yardımıyla ilerlemek bence de çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Eee, muhakkak ki inanın yaşam koçlarının da dahil, kariyer koçlarının da hayatımızdaki yerleri çok çok farklı. O yüzden ben bu çıkmış olduğunuz yolda başarılarınızın artarak devam etmesini diliyorum. Ve umarım çıktığınız bu yolda gerçekten birçok kariyer koçuna da örnek teşkil etmenizi isterim.
Çok teşekkür ederim. Umarım. Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum. Bir de bu işin, eee, keyifli yanlarından birazcık bahseder misiniz? Keyifli yanları var mı? Zor yanları var mı mesleğinizin?
E, tabii zor yanları olduğu gibi keyifli yanları da çok fazla var.
Evet.
E, böyle insanların hayatına dokunma duygusu beni en çok etkileyen, en çok keyif aldığım şeylerden bir tanesi. Burada bir kişi ilk koçluğa başladığı zaman ilerleyen seanslardaki o kişinin o farkındalığını erdiğini görmek, kendi hayatında etkin bir konuma geldiğini, kendini geliştirdiğini görmek mükemmel bir duygu. Ve aynı zamanda işte genellikle şu mesajları alıyorum. İşte sizin sayenizde şu durumdan şu duruma geldim. Sizin sayenizde şunu başardım.
Gerçekten bu işimin en keyifli, en sevdiğim yanı ve işimi yapmamın da temel sebebi aslında.
Yani faydalı olmak, insanlığa, e, dokunmak, e, dediğiniz gibi hayatlarına yön verebilmek ve gerçekten bu tarz mesajları da alıyor olmanız muhakkak ki yani her insanı mutlu edebilecek şeyler aslında, hepimizi mutlu eder. Ama herkes sizin gibi işte insanlığa faydalı olma noktasında istikrarlı ve kararlı olamıyor bazen. O yüzden yine tebrik ediyorum. E, dokunduğunuz hayatlar, e, yön verdiğiniz kimlikler, bence çok güzel işler başarmışsınız. Bu anlamda tebrik ederim sizi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum. Peki, e, sizi hayatta bir adım öne çıkartan şey nedir dediğimizde cevabınız ne olurdu?
Ben öncelikle işimi çok seviyorum. İşine aşık birisiyim.
Evet.
E, okul hayatımdan bu yana da hep böyle severek başladığım için e, işimi sevmek beni her zaman bir adım öne çıkarıyor.
Hı hı.
Çünkü ben çalışıyormuş gibi hissetmiyorum. Şu anda e, günün birçok saatini hep işimle geçiriyorum aslında. Çalışarak geçiriyorum. Çalışmadığım süreçlerde de e, danışanlarımdan öğrendiğim şeylere nasıl daha fazla katkı sağlayabilirim, neler öğrenebilirim, e, nasıl faydalı olabilirim kısmına vakit ayırıyorum. E, bu kesinlikle beni öne çıkaran bir şey. Yine aynı şekilde insan kaynakları tecrübem de bulunuyor. İnsan kaynakları tecrübem bulunduğu için kariyer tarafında ve yönetici ve takım koçluğu tarafında hem çalışanların bakış açısına hakimim hem de şirketlerin bakış açısına hakimim. Bunlara hakim olup ortaya harmanlayıp bir koçluk yapıldığı zaman da çok daha büyük etkilerinin olduğunu düşünüyorum.
Gerçekten çok güzel, çift yönlü olmak, dediğiniz gibi belki bir çalışan olduğumuzda aslında sadece biz, e, çalışan tarafından olayı inceleyebiliyoruz. Ama sizin gibi yaşam koçu ve kariyer koçlarının her türlü çift yönlü bir bakış açısı oluyor, olmak durumunda kalıyor. Bu da aslında ye-, e, kariyer koçlarına da yön veren bir şey diye düşünüyorum. Aslında sizin de ufkunuzu genişleten bir şey.
Kesinlikle.
O yüzden gerçekten tercih edilebilir bir meslek olduğu kanaatindeyim. Ee, bir de yine benim bir sorum olacak. Bu işte hedeflediğiniz bir mertebe, mertebe ya da bir konum var mı?
E, tabii ki burada aslında ben ismimle adımı duyurmak istiyorum öncelikli olarak ama bunun isimle adımı duyurmak istememin temel sebebi birçok insana dokunmak, birçok insana fayda sağlamak, kariyerlerinde iyi yerlere gelip daha fazla başarılı insan yaratmak.
Evet. Hı hı.
O yüzden de şu anda bir başarı eğitmenliği programına başlayacağım aslında. E, burada e, başarısız insan sayısını öncelikle kendimle birlikte e, eksi bire düşürüp daha fazla başarılı insan sayısı arttırmak istiyorum. Bununla ilgili birçok seminerler, eğitimler vermek istiyorum. Bununla birlikte I C F tarafında da Bizim ünvanlamalardan da yine programın başında bahsetmiştim. Aslında oradaki en üst mertebede biz koçluk eğitimi alan kişilere de eğitimler verebiliyoruz. Ben o mertebeye de ulaşmak istiyorum. O ünvanımı da almak istiyorum.
İnşallah, inşallah ulaşırsınız. Ee, peki, bir de şimdi en önemli konulardan biri bu iş hayatında da, kendi sosyal hayatlarımızda da başarılı olma ve başarısız olma konusu. Eğer ki başarısız olsaydınız ne yapardınız?
Aslında bunu dönem dönem e, tabii ki ben de hissediyorum her insan gibi.
Evet.
E, bir şeyleri bazen yapamadığımız zaman hemen aslında kendimizi yargılıyoruz. Ben başarısız mıyım? Ben başarısızım. Hiçbir şey yapamıyorum, hiçbir şey beceremiyorum. Hemen bu algıya giriyoruz aslında. O durumlarda ben öncelikle bir kendime izin veriyorum. Böyle bir birkaç gün bir dinleniyorum. Sonrasında bir dışarıdan bakıyorum. Ben e, bu zamana kadar neler yaptım, neleri başardım, nelerde başarısız oldum. E, bu tek bir konuya özel mi yoksa e, genel olarak mı başarısız olduğum bir konu ve dünden bugüne kendimi hangi konuma getirdim? E, buna baktıktan sonra aslında o tek bir konudaki başarısızlığımı genel olarak da başardığım şeyleri fark ettiğim zaman, yeni bir bakış açısıyla o işe girdiğim zaman başarıyorum da genelde. Tekrar daha sakin bir düşünceyle ilerlediğim zaman. Herkese de bunu öneriyorum.
Çok güzel gerçekten. Peki ben, e, herkesin muhakkak bir kariyerinin olmasını arzu eden, dileyen, isteyen biriyim. E, kariyerli olmak, bir kariyer sahibi olmak hem hayatta bizleri de mutlu eden, bizlere de çok şey katan, anlamlar katan bir durum. Fakat, e, en önemli konulardan biri ya, kariyer, e, planı yapanlara ya da güzel bir kariyer hedefleyenlere söylemek istedikleriniz son olarak nelerdir?
Öncelikle bence herkes kendisini tanımalı. Ben kimim, ne yapmak istiyorum, nerede olmak istiyorum, bunları yapabilmek için e, uygun yetkinliklerim var mı, yeteneklerim var mı? Öncelikle kişinin kendisini analiz etmesi gerekiyor. Bu analiz aşamasından sonra ulaşmak istediği yerde eğer aynı e, fikirdeyse o zaman tek bir yönde hedef belirleyip e, her gün düzenli olarak bıkmadan, yılmadan, engellere rağmen çalışması gerekiyor. Burada da genelde çevremizden o kadar çalışıp ne yapacaksın, ne gerek var, işte gel işte eğlenelim vesaire gibi sözlere de kulak asmadan, hedefi uğruna hiç yılmadan, bıkmadan çalışmalarını öneriyorum.
Çok teşekkür ediyoruz gerçekten. E, katılımınızdan dolayı programımıza ve güzel dileklerinizden ve istekleriniz ve önerilerinizden dolayı oldukça teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
E, yayınıma katıldığınız için de ayrıyeten çok çok mutlu ettiniz beni. Peki, bir Mesleki Gündem programının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim.